Merhabalar, bu videoda classification konusunda anlattığımız e, algoritmaların karşılaştırmasını yapacağız. E, hatırlarsanız veri setimiz yaş, maaş ve satın alma üzerineydi. Yani kullanıcının yaşı vardı, maaşı vardı. Buna göre satın alma durumu vardı. E, veri setine baktığımız zaman e, şöyle bir şey görmüştük hatırlarsanız. E, kullanıcının e, yaşı eğer küçükse e, ve geliri çok yüksek değilse ürünü satın almıyordu. E, kullanıcının e, yaşı büyükse, yani belli bir yaşın üzerindeyse, kırk beş ellinin üzerindeyse, geliri çok düşük olmadığı takdirde de ürünü satın alıyordu e, diyebiliriz. E, buna göre algoritmamızı da oluşturmuştuk. E, şuraya tekrar veri setini e, inceleyecek olursak şuraya bir tane sütun atalım şöyle. E, tabii şurada öncelikle değişkenlerimizi de belirlememiz gerekiyordu. Şurada. Evet, veri setimiz bu şekildeydi. Satın almayanlar, bakın yaşları küçük olanlar genellikle satın almamıştı. Bunun haricinde yaşı büyük olup e, satın almayanlar vardı. Ya da yaşı küçük olup işte satın alanlar vardı, belli bir yaşın altında olanlar şurada. E, bunların da aylık gelirlerinin yüz bin liranın üstünde olduğunu gözlemlemiştik. E, bu şekildeydi. E, şimdi kullandığımız algoritmalara göre e, karşılaştırma işlemlerini yaparsak lojistik regresyona göre e, sıfır nokta seksen dört bulmuştuk accuracy değerine. E, burada Confusion Matrix'te e, verileri karşılaştırdığımız zaman e, ürünü satın almayanların işte altmış dört tanesini doğru, altı tanesini hatalı bulmuştu. E, on üç tanesini ürünü satın alanların hatalı, otuz yedi tanesini de doğru bulmuştu. Şimdi biz e, Mat, e, Matplotlib kütüphanesini kullanmıştık ama e, Matplot, Matplotlib'in böyle alt kütüphanesini diyeceğimiz, yani aslında e, Matplotlib'i kendisine baz alarak çalışan Seaborn kütüphanesi var. E, bu tarz grafikler daha güzel çalışıyor burada. E, bir tane figür oluşturduk. Bakın boyutu beş buçuk dedik. E, bu oluşturacağımız grafiğin boyutunu ayarlıyoruz. Buradan da heatmap özelliğinden e, buradan confusion matrix değerine göre işte sütunların genişliğini, rengini vesaire ayarladıktan sonra e, el, elimizdeki Confusion Matrix'ten gelen değerlere göre şöyle bir grafiğe dökme işlemini yapmış olduk arkadaşlar. E, bu e, lo-, lojistik regresyon için şöyle bir not defteri açalım. Şu.
Logistic regression dedik. Şuna değerini yazalım. E, bundan sonra e, K N N var. K en yakın komşu dediğimiz. E, bunda da en yakın komşulardan acaba hangisi daha yüksek doğruluk veriyor bize diye hatırlarsanız birden yirmiye kadar, yani kaç tane komşu alırsak bize daha doğru sonucu verir diye birden yirmiye kadar bir döngü oluşturmuştuk ve şöyle grafiğe dökmüştük. Grafiğe baktığımızda ise yedi değerinin yedi değerinin e, en yüksek doğruluk oranıyla tahmin ettiğini görmüştük. Bu da skor tablosunda şöyle sıfır nokta dokuz yüz on altılık bir doğruluk yüzdesi vermişti bize. Yine Confusion Matrix'e baktığımızda doğru tahmin ve hatalı tahmin değerleri bu şekilde görülmüştü. Bunu da bu şekilde grafiğe dökebiliyoruz. E bunu da yazalım. Şuradan K N N'i yazalım. Tamam. E, bunu da gördük. E, Support Vector Machine Classification'da da aynı şekilde e, burada e, bakın şurada hatırlarsanız bunun regresyon e, problemini de çözmüştük. Yani regresyon örneğini de yapmıştık. Orada bu kernel değerinin R B F olduğunu görmüştük. Burada birkaç değer daha alıyordu ama biz e, hesaplama yaptığımızda bu kernel yönteminin bize daha yüksek doğruluk değeri verdiğini yapmıştık regresyon konusunda. E, buradan da skor değerine baktığımız zaman sıfır nokta dokuzluk bir e, bize doğruluk accuracy değeri verdiğini görüyoruz. Burada da tahmin değerlerimiz var. Grafiğe dökülmüş hali. Şurada e, S V M diyelim. Bunun değeri de bu şekilde. E, Naive Bayes Classification'da da hatırlarsanız üç farklı yöntem vardı. E, Gaussian, Bernoulli ve Multinomial. Biz hatırlarsanız buna baktığımız zaman Gauss, Gaussian e, Naive Bayes'ta e, doğruluk değerimizin daha yüksek olduğunu gözlemlemiştik. Buradan da sıfır nokta sekiz yüz yetmiş beşlik bir accuracy değerimiz çıktı. Tahmin değerlerimiz var. Burada da e, grafiğe dökülmüş hali var. E, şuraya da N B yazalım. Şu değeri alsın. E, sonrasında Decision Tree e, karar ağaçları e, classification metodunu kullanmıştık. Buradan da sıfır virgül sekiz yüz elli sekizlik bir accuracy değeri çıktığını görüyoruz. Do- doğru ve yanlış tahminlerinin sayısı da burada gösteriliyor. Şuraya da D C diyelim. Burada da Random Forest e, Classification metodunu kullanmıştık. E, bunu da e, otuz ağaç için yapmıştık. Bunun optimal, optimal değeri de hatırlarsanız yüzdü.
E, şu şekilde bakın sıfır nokta dokuza çıktı. üç yüz yaptık. E, düşebiliyor tabi. Ortalamalarını aldığı için her seferinde değişik değerler veriyor. E, biz yine yüz yapalım. yüzü gözlemledik. E, buradan da sıfır nokta dokuzluk bir e, doğruluk değerinin geldiğini görüyoruz. Şuraya da random forest diyelim. E, şurada da bakın e, confusionmatrix metoduyla da e, doğru ve hatalı bildiği e, veri, verilerin sayısı gösteriliyor. Burada da grafiğe dökmüşüz. E, işte bizim e, classification e, algoritmasının özeti bu şekilde. Yani veri setimiz için hangisi uygun dersek biz e, K N N algoritması için orada da yedi tane komşu için yapmıştık. En yüksek sonucu e, K N N algoritması vermiş. Yani bizim veri setimiz için e, en uygun model bu diyebiliriz. E, classification bölümü bitti arkadaşlar. E, bu bölümden sonra bölütleme ya da kümeleme olarak da ifade edilen clustering e, metotları var birkaç tane. E, biraz geniş bir konu, uzun bir konu. E, bir sonraki derste onu anlatmaya çalışacağım. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.